Yani ben şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum. Genellikle de böyle başlarlar. Namaz kılmıyorum ama, efendim şunu yapmıyorum ama bazı günahlarım da var ama ben Allah katında çok kıymetliyim diye kendini kandıran kardeşlerimiz. Duanız olmasa, namazınız olmasa, ibadetiniz olmasa, Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp yaşama çabanız, gayretiniz olmasa, Allah'ın emrettiği, yapın dediği talimatları, direktifleri, farzları yerine getirme gayretiniz olmasa, Allah Teala'nın Azze ve Celle haram dediği, yapmayın dediği, yasak dediği, kötü dediği şeylerden sakınma, onlardan uzak durma çabanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh değerli kardeşlerim. Bir beş yirmi dört programında daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah yine namazı, ibadeti, ibadetlerimizi, duayı, zikri ve bu vasıtalarla, bu Rabbimizin bize lütfettiği imkanlarla Rabbimize yakın olmayı, bu dünyada ve ahirette inşallah mutlu olmayı hedefliyoruz. Amacımız, gayemiz bu. Yaratılış amacımız bu. Rabbimize ibadet, kulluk, ondan başkasına kulluk etmemek, sadece ondan istemek, sadece ondan dilemek, sadece ona kulluk etmek, ibadet etmek amacımız bu. Yaratılış gayemiz bu. Bu noktada bir ayet-i kerimeyle inşallah bugün sohbetimizi sürdüreceğiz. Furkan suresinin yetmiş yedinci ayet-i kerimesi. Estağfirullah, bismillah. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. De ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Duanız olmasa Rabbim size ne diye kıymet versin? Evet, bu ifade gerçekten çok sarsıcı bir ifadedir. Duanız olmasa, levla duaukum. Dua deyince tabii ki burada alimlerimiz, <clears throat> müfessirlerimiz sadece elini Allah'a açıp bir takım dua cümlelerini terennüm etmeyi mi anlıyoruz? Yoksa duanın dilden kalbe, kalpten eyleme dönüşmesi gereken bir süreç olduğunun farkında mıyız? Eyleme dönüşmeyen, üzerime düşen görevleri benim yapmadan kolayca yan gelip yatarak, tembellik ederek, gaflet içerisinde bir hayat sürerken dilimle yaptığım dua kalpten ne kadar samimi olursa olsun acaba karşılık bulur mu? İşte burada Ankebut suresinin bir başka ayet-i kerimesi. Akimis salah, namazı dosdoğru kılın, gereği gibi kılın. Ve devamında inne salate tenha anil fahşa vel münker. O güzelce dosdoğru hakkını vere vere kıldığınız namaz sizi fahşadan, münkerden, kötülüklerden alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. En büyük zikir ve dolayısıyla dua da işte budur, namazdır. Allah'ın kitabıdır, Kur'an'dır. Dolayısıyla Allah sizin yaptıklarınızı bilmektedir. Ve ayetin devamında Ankebut kırk beş. Fakat burada bizim istediklerimizi, Allah'tan yardım dilememizi, duamızı, ibadetlerimizi değerlendirirken şu ayet-i kerimeyi ki Bakara suresinin kırk beşinci ve yüz elli bir, yüz elli ikinci ayetlerinde iki defa tekrarlandığını görüyoruz. Estağfirullah, bismillah. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, Sabırla ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Kaldı ki bu sabrı oruç olarak anlayan alimlerimiz de olmuştur. Ama bildiğimiz sabır, ısrar, bıkmadan, usanmadan, zorluklara göğüs gererek, zorlukların üstesinden gelerek Allah'a kulluk etmeye devam etmek, namazlarımızı kılmak ve bu şekilde Allah'tan yardım dilemek. Yoksa üzerimize düşen görevleri yapmadan her şeyi Allah'a havale etmeyi dua zannediyorsak burada bir yanılgı içindeyiz. Şimdi ayet-i kerimeye tekrar dönelim. De ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Duanız olmasa, namazınız olmasa, ibadetiniz olmasa, Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp yaşama çabanız, gayretiniz olmasa, Allah'ın emrettiği, yapın dediği talimatları, direktifleri, farzları yerine getirme gayretiniz olmasa, Allah Teala'nın Azze ve Celle haram dediği, yapmayın dediği, yasak dediği, kötü dediği şeylerden sakınma, onlardan uzak durma çabanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Aslında formülasyon çok net. Hatta bu ayet-i kerimeyle benim bağlantı kurduğum ve ayet-i kerimeyi de hadis-i şerifi de birbiriyle bağdaştırarak anlamaya çalıştığım muhteşem bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, bir kul, bir Müslüman, bir mümin Allah katında benim kıymetim, değerim nedir diye merak ediyorsa, kendi hayatında, kendi katında Allah'a verdiği değere baksın. Ne muhteşem bir formül bu. Tekrarlayalım. Bir mümin, bir kul, bir insan Allah katında değerinin ne olduğunu merak ediyorsa, kendi hayatında Allah'a verdiği değere baksın. Ne demek Allah'a değer vermek? Ben Rabbimi çok seviyorum. Rabbim bize bütün nimetlerini verdi. Rabbime çok şükrediyorum. Ben çok dua ediyorum. Çok da iyilik yapıyorum filan gibi kendimizi avutmayalım. Allah'ın dinine ne kadar değer veriyoruz? Allah'ın kitabına ne kadar kıymet veriyoruz? Allah'ın emrettiklerini ne kadar yapıyoruz? Allah'ın yasaklarından ne kadar kaçınıyoruz? Namazlarımıza ne kadar özen gösteriyoruz? Rabbimizi ne kadar sık hatırlıyoruz? Rabbimizin emir ve yasaklarından, yasaklarını ne kadar hayatımızın içine e, dahil edip hayatımızı ona göre planlıyoruz? O kadar kıymetimiz var. Ben Allah'ın emrettiklerini yapmayacağım, haşa. Yasaklarından kaçınmayacağım. Namaz bana zor gelecek, kılamıyorum. Efendim işte diğer görevler zor, haramlar sevimli geliyor, sempatik geliyor, kendimi uzak tutamıyorum. Ee, Allah'ın talimatları zor geliyor, yapmıyorum ama ben yine de Allah katında kıymetli olayım. Böyle bir dünya yok. Böyle bir denklem yok. Böyle bir ilişki biçimi olamaz. Hatta hemen aklıma geliverdi Kur'an-ı Kerim'de bahçe sahiplerinin hikayesi anlatılırken İnanan, erdemli, yardımsever, hayırsever bir insan tipi var. Bir de fakire, fukaraya, yetime, yoksula vermekten kaçınan, hatta bunu engelleyen, varlıklı, zengin, bağı bahçesi olan, tam da ürünlerini toplamak üzere gittiklerinde aman haber vermeyin, kimsenin sesi haber, haber olmasın da fakirler, fukaralar, garibanlar gelmesin, onlara bir şey vermeyelim diye hesap kitap yaparken bağı bahçesi yok olan, bir anda bir kasırgayla yok olup gitmiş olan ve bağlarına vardıklarında biz yanlış yere geldik galiba diyen bir insan tipi. Ama bu insan tipi daha oraya gitmeden önce de şunu söylüyor. Benim diyor malım, mülküm, bağım, bahçem çok fazla. Helak olmadan, o azap gelmeden önce. Ve ben diyor kıyametin kopacağını da sanmıyorum. Bakın şimdi. Kıyametin kopacağını sanmayan bir bahçe sahibi. Ve eğer diyelim ki kıyamet varsa, hesap kitap varsa, Allah'ın huzuruna da çıkacak olursak benim onun katında yine kıymetim çok üstün olacak diye de böylesine bir korkunç yanılgı içindeki insan tipi. Bu ayet-i kerime, bizim baştan beri ele almaya çalıştığımız ayet-i kerime, yani Allah katında duanız kadar, ibadetiniz kadar, efendim çabanız, iyilikleriniz, güzellikleriniz, Allah'ın emrine uyup yasaklarından kaçınmanız oranında kıymetlisiniz. Bu denklem hiçbir zaman sağa sola kaçmaya izin vermiyor. Tekrar söyleyelim, Allah katındaki kıymetimizi merak ediyorsak Allah'a, yani Allah'ın dinine, Allah için yaptığımız ibadetlere, namaza, Kur'an-ı Kerim okumaya ve diğer İslami hayat ilkelerine erdemli davranmaya ne kadar özen gösteriyoruz, Allah katında o kadar kıymetimiz vardır. Şimdi tabii ki burada duanız derken davetiniz, davanız hepsi aynı kökten gelir. Yani Allah'ın dinine insanları çağırma, davet etme ve Allah'ın dinini dava edinme, hayatınızın anlamı kılma, hayatınızı Allah'ın dinine, Allah'ın davasına adama konusunda ne kadar bir adanmışlığa sahipsiniz, ne kadar fedakarlık yapıyorsunuz, ne kadar gayret gösteriyorsunuz, Allah katında o kadar kıymetlisiniz. Toparlayalım. Günümüzde maalesef yani ben şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum, genellikle de böyle başlarlar. Namaz kılmıyorum ama, efendim şunu yapmıyorum ama, bazı günahlarım da var ama ben Allah katında çok kıymetliyim diye kendini kandıran kardeşlerimiz. Kendimizi kandırmayalım. Allah Azze ve Celle bakın formülasyonu çok net koydu. Furkan Suresi yetmiş yedinci ayet. Allah Teala Azze ve Celle e, duanız olmasa size ne diye değer versin. Buradaki dua kelimesini de biz nasıl açıkladık?
İbadetiniz olmasa, davetiniz olmasa, davanız olmasa, İslam'a insanları, insanlığı çağırmak için, davet etmek için bir çabanız, gayretiniz olmasa, Allah için bir çabanız olmasa, Allah'ın fakir, gariban, yoksul kullar için onları himaye etme çabanız olmasa, bir de o bahçe sahibinin küstahlığı gibi ben bütün bunları yapmıyorum, Allah'ın emrettiklerini yapmıyorum, yasaklarından kaçınmıyorum ama kıyamet gününde de e, yine onun katında kıymetli olacağım diyorsa bir insan, kıyametin kopacağını sanma, sanmıyorum dercesine hayatı dolu dizgin yaşıyorsa, helal haram demeden yaşıyorsa, e, böyle bir insanın Allah katında kıymetli olması beklenemez. Allah bize kıymet ve değer vermezse biz ne işe yararız? Rabbim Kitabullah'ında, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyesinde bize emrettiklerini, bize talimat olarak verdiklerini, Efendimizin hayatıyla da örneklediği hakikatleri, gerçekleri anlayan, kavrayan, Rabbimizin emirlerini hakkıyla elinden geldiğince vüsatini aşmaz insanların, bizim takatimizi aşmaz bu emirler, bu yasaklardan kaçınma çabalarımız, bizim yapabileceğimiz şeyleri Allah Teala bize emreder.